Dur be Yasemin, ben hallettim o işi. Akşama yarış ayarladım. Artık para derdi falan kalmayacak, merak etme.
Ha, kapıda kalsan da umurumda değilsin diyorsun yani. Sen de bencil adamsın ya. Beni ortada mı bırakacaksın? Bana bak Ateş, kendi kurtarırım diye düşünüyorsan tek kaybım ben olmayacağım, haberin olsun.
Aa, sağ ol hatırlattığın için be Yasemin. Of Ayşen of, yani ne işler açtın durduk yere başıma.
Merhaba Ateşciğim.
Hala! Halacığım ya sen, sen delisin. Nereden çıktı bu sürpriz halacığım ya? Delisin, bu nasıl sürpriz ya? Bu nereden çıktı şimdi?
Oğlum düşüreceksin beni, ne yapıyorsun? Ne bu neşe?
Aşk olsun halacığım. Ya bu benim her zamanki halim, bilmiyormuş gibi sen de. Ne güzel çantaymış bu böyle.
Ya Ateş, sen biraz yalan mı söylüyorsun acaba? Hı?
Teessüf ederim halacığım. Yani ben ve yalan. Yani şu bedende beni ve yalanı nasıl bir araya getiriyorsun? Baksana şu surata ya. Bu surat hiç yalan söyler mi?
Ya sen var ya sen.
Ben, ben sana bir çay ısmarlayacağım. Aklını kaçıracaksın, gel. Gel benim bir tanem. Gel halaların bir tanesi gel.
Sende kesin var bir şeyler. Dur bakalım.
Aa, ne bir şeyler olacak halacığım, çalışmaktan kafam çok yoğun. E malum biliyorsun yeni bir hayata atıldım. Kolay değil çalışmak. Aslanın ağzında şey, ekmek. Ee halacığım sen niye geldin?
E, özledim. Yani özledim diyelim.
Biraz yalan mı söylüyorsun sen acaba?
Aa, ne var ya, özleyemem ben seni. Eşek özleyemez miyim?
E tamam ya, tamam özlersin tabii. Özlersin de.
Hı?
Ya halacığım. Hadi gel sana antikacının içini göstereyim. Bak çok seviyorum ben de biliyorsun. Hadi gel.
Ay, a- ama Ateş çay falan demiştin sen. Niye giriyoruz şimdi buraya?
Halacığım sen niye girmek istemiyorsun ki şimdi buraya? Ya yabancının dükkanı değil. Düğünde bahsettim ya, Emin abinin dükkanı. Hadi gel ne olur bak ben de çok seviyorum. Hadi gel. Ya hadi gel. Emin baba. Hayda yine.
Ateş yok işte, tamam hadi hadi.
Ya halacığım Allah Allah yabancı değil diyorum. Emin babanın dükkanı burası. Ya şu dükkana baksana ne kadar güzel. Sen de seversin zaten bu antika eşyaları, bir bak.
Ateş tamam hadi sonra geliriz. Yok işte burada, yürü.
Ya hala gelir misin şuraya, çocuklaştın iyice, gel otur. Tamam Emin abi yok ama gelir birazdan. Bak şimdi ben çayın yerini bilmiyorum. Bilsem bize çay koyacağım ama Emin abi gelsin. Bize iki tane şöyle mis gibi tavşan kanı çay yapar. Güzelce içeriz onu.
Evet. Nabızlar hızlanmış. Bakayım. Göz bebekleri de büyüdü. An itibariyle Gülriz Hanım strese girdi. Demek ki de aynı konu. Buyur.
Ateş yapma şunu ya.
Halacığım, doktorum ben, doktor. Benden saklayamazsın. O yüzden söyle. Ne oldu hala?
Şu Kenan'ın yazısı işte.
Biliyorum.
Anladın değil mi?
Anladım. Çünkü, çünkü alıştım. Hala, bak. Şu sokakta yürürken ayağıma bir taş takılsa o koymuştur diyorum. İşin en garibi de her seferinde haklı çıkıyorum. Önüme düşen bütün taşları o koyuyor hala. Ama sen üzülme. Bak bakayım bana. Merak etme. Hem ben o taşların hepsinin üstünden atlamayı öğrendim. Burada öğrettiler. Ya yıllarca boşu boşuna kanatmışım dizlerimi. Aslında o taşların üstünden atlayınca, onları yok sayınca hiçbir yerin acımıyormuş.
<clears throat> Ateş bak. Emin ol senin önüne daha büyük taşlar koyacak. O yüzden bunu yapma kendine. Bırak ben destek olayım sana işte.
Halacığım, bir tanesin. Çok seviyorum seni ama artık yalnız değilim ha. Bak Yasemin arıyor. Biz bize yeteriz. Merak etme. Efendim?
Senin telefonu kapattıktan sonra üç saniye sonra burada olman gerekiyordu. Neredesin sen?
Geliyorum. Halacığım benim hemen çıkmam lazım. Ah! Emin Baba hoş geldin. Ya seni bulamayınca böyle pat diye oturduk, kusura bakmazsın. Görüşürüz Emin Baba. Benim acil bir işim var, çıkmam lazım. Bir de çay için söz vermiştim. Sen de o iş. Hadi görüşürüz hala.
Ateş!
Gülriz Hanım, bırakın çocuğun peşini. Burası sandığınız gibi bir yer değil. Burada kendisine kıymet veren, değer bilen insanların arasında mutlu o. Koparmaya çalışmayın. İnsan kök salabildiği yerde mutlu olur. Cebindeki parayla değil.
Ne yaptın Süheyla? <gasps> Aferin benim yavruma, çok güzel bir masa kurdun. Misafirlere mahcup olmayacağız.
Ondan şüphen olmasın babaanne de. Ne bu böyle mahalle geliyorlar Allah aşkına.
İşte Elmas'ın beni göresi gelmiş.
E, e tamam sabah gördü yetti o ona bence. Ha?
Yavrum öyle mahalle gelmişken herhalde tatil yapalım diye düşündüler. Misafire gelme denir mi?
Denmez. Ne zaman dendi? Hoş geldin anne.
Ay dışarıda nasıl bir sıcak var, nasıl bir sıcak var anlatamam ya. Yanıyor, yanıyor dışarısı. Aa, bunlar ne?
Yemek.
Yemek. Onu anladık. Bu masayı nereden buldunuz?
Gülçin'den aldım.
Ordu mu gelecek yemeğe?
E sayılır.
Ne demek sayılır?
Ay bu Elmas teyzeyle Sevda geldi.
Ne?
Hı.
Elmas teyzeler mi? Se, se... Aa!
Akşama da Mustafa amcalar geliyormuş.
Böyle pat diye haber falan vermeden. Ay bunlar ne düşüncesiz insanlar ya.
Fısıldamana gerek yok. Evde değiller anneciğim valla. Eksikleri varmış alışverişe ne çıktılar.
Süheyla.
Ne babaannem?
Bu salatanın yağını limonunu koydun mu yavrum?
Yok koymadım. Onlar gelince koyarız. Şimdi salar kendini salata.
Doğru yavrum, haklısın çocuğum. Ha.
Anne,
Hı.
bunun altından bir şey çıkmayacak değil mi?
Sen işine bak gel, işine.
Sıkışınca sen işine bak gelin.
Yasemin bak eminsin değil mi? Akşama yarış ayarladım ben.
Ya gördüm diyorum kızı gördüm ama izin vermediler ki bir gireyim bakayım ne var ne yok.
E ne yapacağız peki şimdi?
Merhaba abi. Yorucu.
Demir, Demir. Ee, ya sizin bu babaannenin e, görücü usulü işi hani ciddi bir şey değildi?
Ya gerçek aşksan?